Merhabalar. Bilinçaltı ve Evrenin Sırları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size hayatınızı dönüştürme gücüne sahip bir araçtan, subliminal telkinlerden bahsedeceğim. Günümüzün stresli dünyasında zihnimiz bilinçli olduğu kadar ve hatta çoğu zaman bilinçaltıyla da aktif halde hiç durmadan çalışıyor. Ve işte bu noktada subliminal telkinler devreye giriyor. Size neden ve nasıl bu kadar etkili olduklarını açıklayacağım. Hazırsanız başlayalım. Subliminal telkin videolarının tanıtımına geçmeden önce bilinçaltı zihin ve bilinçli zihin ikilisinin arasındaki ilişkiden ve neden çoğu zaman bilinçli bir şekilde aldığımız bir kararın uygulama aşamasında hep sıkıntılar yaşadığımızdan bahsetmek istiyorum. İlk olarak size homeostazdan bahsetmek istiyorum. Homeostaz bedenimizin ve zihnimizin dengede kalma halidir. Beyin bu dengeyi sağlarken retiküler aktivasyon sistemi RAS adı verilen bir filtre sistemini kullanır. RAS hangi bilgilerin dikkate alınacağını ve hangilerinin süzülüp atılacağını belirler. Bunu yaparken de bilinçaltı zihninizde doğduğunuz günden beri şekillenen kök inançlarınızdan faydalanır. Kök inançlarınızın olumlu veya olumsuz olmasını aldırmadan mevcut durumun devamını sağlamayı amaçlar. Homeostazın denge prensibinin temeli sizin sahip olduğunuz konfor alanının devamına dayanır. İşte tam da bu nedenle bilinçli zihniniz ile kararlar alarak atmak istediğiniz adımlarınızı çoğu zaman atamaz, sürekli olarak bu adımları ertelersiniz. İşte böylesi durumlarda sürekli tekrarlanan telkinler ve olumlamalar devreye girer. Sürekli olarak belirli bir sistem dahilinde yazılan olumlamalar ve bu olumlamaların sesli olarak kaydedilmiş haliyle oluşturulan telkinler bu filtre sisteminden geçip bilinçaltına ulaşır. Bu beynimizin öğrenme ve değişim süreçleri için kritik bir öneme sahiptir. Subliminal telkinler bilinçli zihnimizle net olarak veya hiç duyamayacağımız şekilde rahatlatan bir meditasyon müziğinin altına yerleştirilmiş olumlamalardan oluşur. Bilinçli zihin bunları işitme yoluyla tam olarak duyamadığından bu telkinlerin alışılagelmiş olumsuz kalıplarınıza aykırı olup olmadığını algılayamadığından bilinçaltı zihne ulaşmalarına engel olamaz. Benzer şekilde bilinçli zihinden kaçış durumunu yaratabilmek adına olumlamaların da hızlı bir şekilde yazılması en ideal yazım şeklidir. Beynimiz nöroplastisite yeteneği sayesinde yeni sinirsel ağlar oluşturabilir. Bu ağların temel yapı taşları ise sürekli tekrar edilen olumlu telkinlerdir. Yani düşüncelerimizle beynimizi yeniden şekillendirebiliriz ve subliminal telkinler bu süreçte en etkili araçlardan biridir.
Subliminal telkinler bilinçaltınıza doğrudan hitap eden mesajlardır. Duyduğunuz şey farkında olmadan zihninizde bir iz bırakır. Telkinler kendinize olan inancınızı arttırabilir, kaygınızı azaltabilir, özgüveninizi yükseltebilir ve yeni alışkanlıklar edinmenize yardımcı olabilir. Yapmanız gereken ise sadece sizler için özel olarak hazırlanmış ve her biri farklı konular için tasarlanmış olan subliminal telkin ses kayıtlarını kulaklarınızı takarak gözleriniz kapalı bir şekilde dinlemeniz. Maksimum verim elde edebilmek adına ara vermeden en az 30 gün süreyle toplamda sadece günlük 20 dakikanızı ayırarak gece uyumadan hemen önce MP3 ses kaydı ile birlikte size gönderilecek olumlamaların hepsini veya listeden seçeceğiniz en az 10 tanesini günlük olarak tutacağınız bir deftere çok hızlı bir şekilde, mümkünse bir daha okunmayacak bir biçimde yazmanızı ve sonrasında da kulaklığınızı takarak MP3'ünüzü dinlemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Her bir özenle hazırlanmış ve şu anda ekranda liste halinde görmekte olduğunuz 20 adet subliminal telkin sizlerin gelişimi için oluşturuldu. Zaman içerisinde bu sayı artarak yüzlerce hazır telkinle dolu MP3 kütüphanesi oluşacak. Bu telkinler sizin için özel olarak tasarlandı ve bilinçaltınıza pozitif mesajlar göndererek hayatınızda fark yaratmayı amaçlıyor. Unutmayın, bu bir sihir değil elbette. Sürekli kullanım, sabır ve inançla birlikte telkinlerin gerçek etkisini hayatınızda net bir şekilde görecek ve hissedeceksiniz. Bu telkinleri içeren özel MP3 dosyalarından ihtiyacınız olanları satın aldığınızda bu MP3'lerle birlikte kullanılan olumlama cümlelerinin de ücretsiz olarak sizlere gönderimi sağlanacak. Böylece hem dinlerken hem de okurken olumlamaları hayatınıza entegre etmeniz mümkün olacak. Ayrıca Bilinçaltı ve Evrenin Sırları YouTube kanalına üye olanları da unutmadım elbette. Red Pill yeni yıl özel üyeliği veya daha üst seviyede üyelik alan herkese hazırlamış olduğum bu 20 özel MP3'ten bir tanesini ücretsiz olarak göndereceğim ve yine olumlama cümleleriyle birlikte tabii. Kendinize bu yeni yılda muhteşem bir başlangıç yapma fırsatı vermek için daha fazla beklemeyin. Red Pill yeni yıl özel ve üzeri üyelik satın almış olanlar ve alacak olanlar Instagram hesabımdan bana DM ile ulaşarak YouTube üyeliği satın aldıkları e-mail adreslerini paylaşır paylaşmaz listede yazılı MP3'lerden seçecekleri bir tanesini bana ilettiklerinde en kısa zamanda gönderimi sağlanacaktır.
Subliminal telkinler zihninize atacağınız en güçlü tohumlardır. Hayatınızı değiştirmek için bu fırsatı sakın kaçırmayın. Hemen şimdi MP3 dosyalarınızı alın, olumlamalarla zihninizi güçlendirin ve kendinize en iyisini hediye edin. Üstelik birden fazla alım yapıldığında indirimlerden de faydalanmanız mümkün. Hemen şimdi detaylı fiyat bilgisi için bana Bilinçaltı ve Evrenin Sırları Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Daha fazlasını keşfetmek ve bu özel teklifi değerlendirmek için beni takip edin. Hayatınızı dönüştürmek sizin elinizde. Yeter ki bana, buna ve kendinize inanın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.